Evet arkadaşlar merhaba. 7. sınıfın ikinci dönemine oran orantıyla başlamıştık. Daha sonra yüzdeler konusunu işledik ve üçüncü konumuz doğrular ve açılar. Şimdi doğrular ve açılar dedik ve karşımıza çıkan ilk kavramımız bizim açıortay kavramı. Açıortay dediğim neymiş tanımı? Bir açıyı iki eş parçaya bölen ışına açıortay denir. O zaman arkadaşlar karşımızda bizim ABC açımız var. ABC açımız şu açı kaç dereceymiş arkadaşlar? 60 derece olarak verilmiş. O zaman benim bunu iki eş parçaya böldüğüme göre bakın gelin iki eş parçaya bölelim. Tam ortasından bir ışın çizdim ve bunu iki eş parçaya böldüğünü varsayalım. Bakın o zaman ne oldu? 30 30. Benim şu çizdiğim ışın ne oldu arkadaşlar? Açıortay oldu. Açıortay dediğim bu. Şimdi örneğimize bakalım. Yanda verilen üçgende DC açıortaydır. Bakın şu açıortay doğrusuymuş. Buna göre ADC açısının ölçüsünü belirleyelim. ADC dediği yer neresi? Şurası arkadaşlar. Burayı bulmamızı istiyor. Şimdi 61 ve 36 verilmiş. Madem bu açıortay, o zaman bununla bu birbirine eşittir. O zaman 36 derece oldu. Şimdi arkadaşlar şurada bir üçgen oluştu. Doğru mu? Bakın şöyle küçük bir üçgen oluştu. O zaman 36 ile 61 ve şunun toplamı 180 olmalı. O zaman ben bunların ikisini toplayıp 180'den çıkarırsam burayı bulurum. Yani 36 ile 61'in toplamı 97 derece olur. Ve 180'den de ben 97'yi çıkartırsam ne oldu arkadaşlar? 83 derece bana sorduğu ADC açısı oldu. Şimdi geçelim bir sonraki sorumuza. Yanda verilen şekilde ABC doğrusalmış. Yani ABC aynı doğru üzerindeymiş. ABD açısı ile CBD açısının açıortayları arasında kalan. Burası 120 derece ise arkadaşlar, burası doğru açı olduğuna göre tamamı 180 ise kaç derece kaldı arkadaşlar? 60 derece. Çok güzel. Madem burası 60 derece ve bana ne demiş bakın ABD. ABD'nin açıortay doğrusu nedir arkadaşlar? Tam 120 dereceyi iki eşit parçaya bölmem gerekir. Bakın 60 ve 60 diye iki eşit parçaya böldüm. Bunun arkadaşlar tam açıortay doğrusu da şuradan geçtiğini varsayalım. O zaman burada 30 30 oldu. Ve ikisinin açıortayları arasında kalan açı da arkadaşlar şuranın tamamı, yani 90 derece. 60 artı 30'dan 90 derece olmuş oldu. İkinci sorumuzun cevabı.
Evet. Şimdi doğruların birbirine göre durumları. Şimdi ilk maddemiz iki doğru birbirine göre 3 durumda bulunabilir. Bakın iki doğru birbirine göre 3 farklı durumda bulunabiliyormuş. Bunlar neler? Bakın iki doğrunun üst üste olduğu duruma biz bu iki doğru birbirine çakışıktır deriz. Bir noktada kesişebilir. Bakın iki tane DE doğrum benim bir noktada kesişebilir. Ve bunların ikisi birbirine ne olabilir arkadaşlar? Paralel olabilir. Paralel olması neydi? Bir hatırlayalım. Paralel iki doğru arasındaki arkadaşlar her noktada uzaklıklar birbirine eşittir. Bakın şu çizim uzaklıklarının her şekilde birbirine eşit olması gerekir. Tamam. 3 doğru birbirine göre 4 durumda bulunabilir. Artık bu önemli. 3 doğru. Bakın burada 2 doğrular vardı. Burada 3 doğru. Birbirine göre üçü de birbirine paralel olabilir. İkişer ikişer noktalarda kesişebilirler. Bakın A, B ve C doğrularım benim. İkişer ikişer. Bakın B, A ve C'yi kesti. A neyi kesti arkadaşlar? B ve C'yi kesti. Bakın B'den geçti ve C'den geçti. Hepsi ikişer ikişer noktada kesişmiş oldular. Üçü de tek bir noktada kesişebilirler. Bir tane kesişim noktası olabilir. Ve gelelim en önemlisine. Arkadaşlar iki tanesi paralel ve bu bir tanesi kesen olabilir. Buna ne deriz biz? İki paralel doğrunun bir kesenle yaptığı açılar. Bakın burada yöndeş, ters, iç ters, dış ters ve karşı durumlu açılar olmak üzere toplam 5 tane durum ortaya çıkabilir. Şimdi tek tek inceleyelim. Bakın numaralandırdım ben 1, 2, 3, 4 diye. Şimdi arkadaşlar bakın yöndeş açı dediği zaman yöndeş açı ne demek? Yöndeş açı arkadaşlar aynı yöne bakan açılara biz yöndeş açılar diyoruz. Şimdi 1 nereye bakıyor arkadaşlar? Bakın şöyle yukarı doğru bakıyor. Peki 5 nereye bakıyor? Yine aynı yere bakıyor. Bakın ikisi de aynı yere baktığına göre bu yöndeş açı, yani 1 ve 5 yöndeş açılar oldu. Yine aynı şekilde 2 ve 6 aynı yöne baktığı için 2 ve 6 yöndeş açılar oldu. 3 ve 7 yine aynı yöne bakıyorlar. Bunlar ve 4 ve 8 bakın nereye bakıyor? İkisi de bu tarafa doğru baktığı için bunlar yöndeş açılar oldu. Ve bu yöndeş açıların hepsi yani 1 ve 5, 2 ve 6, 3 ve 7, 4 ile 8 birbirine ne oldu arkadaşlar? Eşit oldu. Neymiş? Yöndeş açılar birbirine eşitmiş. Ters açılar <clears throat> 1 ve 3 arkadaşlar ne oldu bakın? Ters açı oldu. 2 ve 4 ters açı oldu. 5'in tersinde ne var arkadaşlar? 7 var, ters açı oldu. 6 ve 8 ters açı oldu. Kuralı söylüyorum. Ters açılar arkadaşlar birbirine eşittir. İç ters açılar. Bakın içeride kalan açılar neler? İçeride kalan açıları sayıyorum. Bakın şu 1 ve 2 dışarıda, 3 ve 4 içeride. 6 ve 5 içeride kalan açılar. İç ters açılar. İçeride kalıp ters olanlar. 3 ve 5 arkadaşlar ikisi de içeride ve ters açılar. O zaman iç ters açılar birbirine eşitmiş. Burada şu kuralı unutmuyorsun. Bakın arkadaşlar 3 ve 5 Z kuralı deriz biz buna. 3 ve 5. Bakın Z çizdiğin zaman Z'nin şurasında ve Z'nin şurasında kalan açılar birbirine eşit oldu. Dış ters açılar dışarıda kalanlar 1, 2, 7 ve 8. Bunlardan hangileri ters arkadaşlar? 1 ve 7 bakın Terste kalmış ve dışarıda kalmış. Bunları da biz dış ters açılar deriz. Dış ters açılar da birbirine ne oldu? Eşit oldu. Yani 1 ile 7, 2 ile 8 birbirine eşit oldu. Karşı durumlu açılar arkadaşlar buraya dikkat. Karşı durumlu açılar bakın 4 ve 5 karşı durumlu açılardır. Karşı durumlu açıların toplamları arkadaşlar 180 derecedir. Bakın yöndeş ters, iç ters ve dış ters de birbirlerine eşit oluyorlardı. Karşı durumlu açıların toplamları ise 180 derece olacaktı. Burayı unutmuyorsun. Şimdi arkadaşlar çok önemli 4 kural vereceğiz şimdi. Bu kurallar çok önemli. Şimdi arkadaşlar şöyle bir M gördüğünüz zaman A artı B diyorsun X'e eşittir. Bunu nasıl aklımızda tutacağız? Bakın A nereye baktı arkadaşlar? Sağa baktı. B nereye baktı? Sağa baktı. X nereye baktı? Sola baktı. O zaman sağdakilerin toplamı sola eşittir. Birazdan sorularına göreceğiz. Yine burada arkadaşlar bunlar da iç ters açılardır. İç ters açıların toplamı 180 olduğunu, 180 derece olduğunu az önce söylemiştik. Bakın bütün bu 4 kuralda da hepsinde şunlar birbirine paralel. Bu buna paralel, bu buna paralel, bu buna paralel olmak zorunda. Paralel olmasa bu kuralların hiçbiri geçerli değildir. Gelelim üçüncü önemli kuralımıza. Bakın arkadaşlar Z'nin içinde ve dışında kalanlar birbirine eşit. O zaman buraya A dersem buraya da B, B dersem buraya da B oldu. Bakın arkadaşlar dördüncü kuralı çok kullanıyoruz sorularda. X artı Y artı Z 3 tane olduğu için, 3'ü de içeride olduğu için bundan farklı olarak bunların iki tanesi, 2 tane vardı burada. 180 oldu. 3 tane olunca da toplamları 360 derece olacakmış. Şimdi geçelim sorularımıza arkadaşlar. A ve B paralelse bakın A doğrusuyla B doğrusu birbirine paralelmiş. Şimdi arkadaşlar ne demiştik? Ters açılar birbirine eşittir demiştik. Bakın 30 ile o zaman burası da 30 derece oldu. Ters açı. Burası x eksi 60 ise arkadaşlar burası da x eksi 60 derece oldu. Şimdi bakın arkadaşlar bu nereye baktı? Sağa. Bu nereye baktı? Sağa. Bu nereye baktı? Sola. Birinci kuralımızı hatırladık. O zaman 30 ile x eksi 60'ın toplamı 3x eksi 80 dereceye eşit oldu. Şimdi şurayı arkadaşlar 30'dan 60'ı çıkartalım. X büyükten küçüğü çıkardık. 30 büyüğün işareti ne arkadaşlar? Negatif olduğu için x eksi 30 oldu. 3x eksi 80. Şimdi bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri diğer tarafa atalım. Yani 3x'in yanına x'i atalım. İşaretini değiştirsin. Eksi 30 artı 80'i de artı 80 olarak x 80'ini de artı 80 olarak sol tarafa attık. Burası arkadaşlar 50 oldu. 3x'ten 1x çıktı. 2x oldu. Denklemin her tarafını 2'ye böldüm. Bana sorduğu x 25 derece oldu arkadaşlar.
Şimdi geçiyoruz arkadaşlar. Bu çok sorulan bir soru. D1 ve D2 paralelmiş. ABD'yi soruyor bize. Arkadaşlar bu ikisi paralelse biz buna zigzag kuralı diyoruz. Birincinin biraz daha çok seçeneklisi. Bakın birinci kuralımızın şundan bahsediyorum. X artı 10 sağa baktı, 20 sağa baktı, bu sağa baktı. O zaman 15'te 3x eksi 5 de sola baktı. Sola bakanlar 3x eksi 5 ve 15 arkadaşlar. Toplamı neye eşit arkadaşlar? X artı 10 artı 20 artı 30'a eşit. Toplayarak gidelim. 3x 15 5 işaretleri farklı çıkardık. Ne oldu? 10 oldu. Büyüğün işareti artı. X 20, 10, 30, 60. X artı 60'a eşit. X'i bu tarafa attık. 3x eksi x. Onu da bu tarafa attık. 60 eksi 10. Yani 2x eşittir 50. Yine x eşittir 25 oldu. Bana nereye sormuş arkadaşlar? Karıştı. Hemen 25'i atlamıyoruz. X, M, A, B, D'yi sormuş. A, B, D neresi arkadaşlar? Şurası doğru mu? Şimdi x 25 derece ise burası 25 artı 10'dan 35 derece mi oldu? O zaman ben burayı bulabilmek için doğru açı değil mi burası? Tamam, 180 derece. O zaman 180'den 35'i çıkarmam gerekir. Yani 145 derece bana sorduğu sorumun cevabı oldu. Evet arkadaşlar, sıradaki örneğimize geçtik. Yine D1 ve D2 paralel demiş. Bize A'nın kaç derece olduğunu sormuş. Arkadaşlar burası A ise bakın son dördüncü kuralıma benzetmek için şurası da nedir? 180'den ben A'yı çıkartarak, yani doğru açı olduğuna göre 180A dersem burayı 180'den çıkartarak buldum. Şimdi arkadaşlar bu 3 tane burada açı var. Bu 3 açının toplamı dördüncü kuralı hatırladın. Ne oldu? 360 derece oldu. Yani 180 eksi A artı 90. Bakın bu 90 derece unutmuyorsun. 90'ın sembolü bu. Diklik yani. 90 artı 2A artı 40 kaç derece arkadaşlar? 360 derece olmalı. 180, 90 daha 270, 40 daha 310. 2A'dan A çıktı, artı A kaldı. 360'a eşit. 310'u karşıya atarsak A eşittir 360, 310 çıktı. 50 derece bana sorduğu sorunun cevabı oldu. Şimdi geçelim bir sonraki sorumuza. Arkadaşlar bu şekilde bir soru gördüğümüz zaman biz bunu hemen tamamlıyoruz. Bir üçgene tamamlıyorum. Şimdi burası 100 derece ise burası kaç oldu arkadaşlar? 80 derece oldu. Şimdi burayı bulmam gerekiyor. Arkadaşlar kısa yoldan şöyle yapabilirsiniz. 80 ile 55'in toplamı burası 135 derece diyebilirsin. Kuralım nedir? İki iç açının toplamı üçgende iki iç açının toplamı diğer açının diğer dış açının Diğer dış açıya eşittir. Diğer açının dışına eşittir. Ya da şöyle yapardık. 80 ile 55'i toplardım. 135. 180'den çıkarırdım. Burasını 45 bulurdum. Tekrar 180'den çıkarınca da burası 135 olurdu. Şimdi bana nereye sormuş? CDE'yi sormuş. CDE'yi sormuş. Yani şu açıyı sormuş. Bu açıyı bulabilmek için arkadaşlar şurası nereye bakıyor? Yukarı doğru. Burası da buraya doğru bakıyor. Zaten şunlar AB ile DA birbirine de paralel olduğu için yöndeş açılardır diyebilirim. O zaman bana sorduğu CDE açısı 135 derece olmuş olacak. Şimdi geçelim bir sonraki sorumuza. Şimdi D1 ve D2 yine paralel demiş. O zaman ters açılardan burası da 3x artı 42 oldu. Bakın karşı durumlu açılardan ise 3x artı 42 artı 4x artı 12 eşittir 180 dereceye. Toplamları 180 derece. 4x 3x daha 7x artı 42 ile 12'nin toplamı 54'tür. 180 derece eşitmiş. 54'ü karşı tarafa atarsam 126 olur. Denklemin her iki tarafını 7'ye bölersem x'in 18 derece olduğunu görebiliriz. Evet arkadaşlar, geçelim bir sonraki sorumuza. Bakalım gözüküyor mu? Evet. Şimdi BA ile CD birbirine paralelmiş ve BC ve CD eşit olduğuna göre demiş. O iki kenar birbirine eşitse ABD açısının ölçüsünü, yani bize şu açıyı sormuş. ABD şurası kaç derecedir demiş. Arkadaşlar 66 derece ise ve bu bir ikizkenar üçgense, ikizkenar üçgende şöyle bir özellik vardır. Bakın eşit kenarın karşısındaki açılar da birbirine eşittir. O zaman şu açıyla şu açıyla şu açı birbirine eşit olacak. Bunları nasıl buluruz? 180'den 66'yı çıkartırım. 114 derece olur. Peki bunların ikisi birbirine eşitse o zaman kalan 114 dereceyi 2'ye bölersem ben 57 derece bu her bir açının açıya eşittir. Şimdi arkadaşlar burası 57, burası 57, burayı 66 bulduk. Şimdi şurayı uzatırsam ben eğer, bakın 180'den de çıkartırsam doğru açıydı. Burası 123 derece olur. Ne yaptık? 180'den 57'yi çıkardık ve 123 dereceyi bulduk. Arkadaşlar buna karşı durumlu açılar değil mi? Bakın şu iki açı bana sorduğu açıyla şu 123 derece karşı durumlu açılar. O zaman burası da ne oldu arkadaşlar? 57 derece oldu. Çünkü toplamları 180 olmak zorunda. Geçelim diğer bir sorumuza. Arkadaşlar yine bakın ne demiştim? Uzatın demiştim. Şunları uzatıyoruz ve şurada bir üçgen oluşturuyoruz. Burası 82 derece ise burası da 82 derece.
Bize sorduğu CBA açısı. CBA açısı şurası mı? Evet. Şimdi burayı bulabilmek için arkadaşlar şurada bir üçgen var ve iki iç açısını biliyorum. Diğer açının dışındaki açıyı bilmiyorum. O zaman 82 artı 26 yaparım. Yani 108 derece. Bakın nasıl bulduk? 82 artı 26 dereceden 108 derece bulmuş olduk. Arkadaşlar son sorumuz. Son sorumuz da bu şekilde verilmiş. Güzel bir soru. Şimdi arkadaşlar bu soruyu çözebilmek için önce şöyle bir doğru çiziyorum. Şimdi böyle bir doğru çizdiğim zaman arkadaşlar bakın şurada bir ne oldu? Z oldu arkadaşlar. Çünkü bunlar paralel bir doğru çizdim ben. Burası 10 derece ise arkadaşlar burası da 10 derece oldu. Ve tamamı x'ti. O zaman ben x'ten de 10'u çıkarmam lazım ki şu alttaki açıyı bulayım. Şu açıyı. O zaman bunların üçünün toplamı arkadaşlar 360 derece olmadı mı? Yine dördüncü kuraldan. X eksi 10 artı x artı 110 derece eşittir arkadaşlar 360 derece söylüyordu kural bize. X ile x'i topladık 2x. 110'dan da 10 çıkardık. 100 oldu, eşittir neye? 360 dereceye. 2x eşittir 100'ü karşıya attık. 100 çıkardık yani 360'tan 260 oldu. Denklemin her iki tarafını da 2'ye bölerek x eşittir 130 derece olmuş oldu. Görüşmek üzere arkadaşlar.